Yeniden Yenimahalle'ye beni aday olarak çıkardıkları için sizler adına, kendim adına şükranlarımı sunuyorum. 2009'un belediye meydanında size bir söz vermiştim. Artık Yenimahalle Belediyesi'nde bir milat başlamıştır. Artık Yenimahalle Belediyesi bir ırkın, bir mezhebin, bir inancın, bir bölgenin belediye başkanı değil, tüm yeni mahallelerin belediye başkanı olacak demiştim. Barışın, egemenliğin, kardeşliğin, arkadaşlığın ve Cumhuriyet'in şehri olacaktır dedim Yenimahalle. Bugün huzurunuzda bunları yapmış bir başkan olarak hepinizi sevdim. Nereli olduğunuza bakmadım, nereden geldiğinize bakmadım, ırkınıza bakmadım, mezhebinize bakmadım. Allah'ın yarattığı bir varlık, Cumhuriyet'in eşit yurttaşı olarak gördüm. Her mahalleye eşit hizmeti götürdüm.
15 yıllık belediyecilik tecrübemiz heba olmasın ve Yenimahalle altın dönemini yaşasın diye aday oluyorum. Ben bugüne kadar verdiğim her sözü tuttum. Köklü tecrübemiz ve bitmeyen heyecanımızla Yenimahalle emin ellerde olsun diye yeniden adayım. Yolumuz açık olsun. Yenimahalle'nin istikbali aydınlık olsun. Şair diyor ki, iyi ki silahlanmışız acılara karşı. Türküsüz çıkmamışız yollara. Ekmekten ve gömlekten önce aşk ve sevinç doldurmuşuz koynumuza. İyi ki koparmamışız çiçekleri. Sevgiyi öksüz, öfkesiz takmışız yakamıza. Hani ağlamasın diye başaklar, yüreğimizi biçerek çıktık tarlalardan. Şimdi yürümek zamanıdır dedik. Yepyeni sonsuzluklara, yepyeni güzelliklere doğru. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet'in ilçesi Yeni
Fethi Başkanımla gayet uyum içerisinde çalışıyoruz. Bu nedenledir ki girdiği her seçimde Fethi Başkanımız büyük farkla seçimi kazanıyor. En önemli özelliği hiç kimseyi ayırmaması, hiç kimseyi ötekileştirmemesi, herkesin her türlü derdine kimliğini ve hiçbir şeyini sormadan koşması ve belediyenin parasını da hiçbir zaman çarçur etmemesi, kendi parası gibi harcamasıdır. Şimdi başkanımla el ele verdik. Yenimahalle'nin tüm ihtiyaçlarını eksiksiz gideriyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.
Cumhuriyet'in başkenti Ankara'nın Büyükşehir Belediye, Cumhuriyet'in ilçesi Yenimahalle'nin belediye başkanlarına huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Yolunuz yolumuz.